Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Little Big Planet 2, işte Little Big Planet 2'nin ikinci dünyasına giriyoruz. En son şey yapmıştık. Da Vinci'yi bitirmiştik. Story evet.
Tamam.
İlk bölüm.
Victoria Liberty izliyor muyuz?
İzlemiyoruz.
Tamam.
Gir.
Runaway Train.
Run Away Train.
Sen galiba bunu izledin.
Hı.
Tamam.
Sadece şey var işte ya.
Neyse, Runaway Train'i açıyorum.
Hadi aç.
Tamam.
Anne ben burada bir tane hile buldum.
Tamam. Önce bir hileyi bir görüntüleyelim.
Dur. Anne bir
Şurada teyzenin yanına çıkabiliyoruz bu arada şunu alırsak.
ha. Evet. Evet. Bak şöyle. Ah çıktım. Hop. İndim. Çık oradan.
Aha, yeni bir kutumuz daha var.
Hadi gidelim. Dur.
İki kutu.
Şöyle yapalım. Bir dakika. Şöyle atalım. Şundan şöyle iteyim. Olmadı bir dakika. Anne bana doğru it o kutuyu. Bana doğru it.
Dur sen sussana bir teyze.
Düşürüyordum kutuyu.
Allah, Ömer. Ömer.
Allah!
<laughs> Her neyse.
Kutu gitti.
Normal şekilde oynayalım.
Neyse. Boş boşuna bir şeylerle uğraşmayalım. Hop.
Ha, gazete adam. Da Vinci.
Dur. Allah.
Ömer ben seni atsan, sen beni atsan ya da.
Doyum.
Evet, tamam.
Tamam. Da Vinci'yi hatırlıyorsunuz. Hep de o çıkıyor zaten. O yüzden Da Vinci Dünyası koydum ilk bölümün adına. Ay hop. Allah.
Ömer kafamıza...
Yalnız duydun mu? Yalnız fark ettiniz mi? Şu şeye çarpınca dağın sesi çıkıyor. Bak.
Evet, ayrıca çık diye ses çıkıyor. Yani kafa kırılma sesi.
Hı.
Marul.
Marul.
Marulla yapılıyor sesler.
Şap şap ya pari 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 la pa pa pi po.
Ömer ben aşağı düştüm. Ömer.
Bunlar benim.
Ömer seni şuraya atayım, gelsene.
Bir dakika. <laughs> İki kutu taşıyorum. Yardım et Alem, sen bir kutu bile taşımıyorsun.
Heh, atıyorum seni oraya.
At beni. Pardon.
Ya bir dur. Honya. Yok yok, oraya atılmıyor. Gel.
Şöyle yapalım. Bir dakika.
Ömer ben gidiyorum.
Bir dakika. Heh, tamam. Şöyle. Allah!
Tamam dur sen.
Hadi.
Aha sonunda.
Yeah.
Sonunda yaptın.
Hoppa. Kafana atarım bunu. Gel.
Neyse.
Ah, jelle.
Ömer tamam, saçma sapan sesler çıkarma. Şu jelleri... Ömer bir dur, beni alma, jel al jel.
Tamam ben de jel alayım.
Bu jeller... Acaba şöyle bir şey... Jeller her türlü patlıyor Ömer.
Tamam onu da al. Ben de şunu alayım. Hadi gidiyoruz.
At, gel ya.
Hayır Ali sen beni at, ben de jeli atayım. Ya boş ver, sen beni al zaten.
Ne olur? Jel patates oldu zaten.
Ya şuraya çıkalım, at beni. Yeah.
Tamam. Bım.
Aa, bura çok eğlenceli, bir dakika.
Onu o zaman Ömer ne yapıyorsun?
<laughs> Ben yapacağım. <laughs> Hayır tutamaz. <laughs>
<laughs>
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tamam tamam hadi.
Hayır.
Hoş kal. Au. Au.
Acaba buraya bununla çıkabilir miyim?
Çıkamazsın. Ama şöyle çıkabilirsin. Ver bir. Bak şöyle.
Onu atarsan ne olur?
Boing.
<laughs>
Atılmıyormuş. Onu kilitleyen bir duvar var. Hadi biz buraya geçelim. Aha en güzel yer. Ama.
Ömer yaşasın.
Ya niye beni attın?
Tamam gel gel hızlıca bitirelim.
Kafama Ye, ben puanları aldım.
Ömer burayı yapamayacağız galiba. Bari şu kısmı yapalım.
Sadece o kısmı. Tipe bak tipe. Şov şov.
Tamam biz şuraya kadar bir ilerleyelim Ömer.
Tamam. İlerleyelim. Alem.
Tamam.
Ya git.
Ömer ne yapıyorsun ya?
<laughs> Dur dur. Hayır. Ya balçık atacağız oraya. Balçık balçık.
Neyse.
Heh, ama öldü.
Ama bunlar biraz büyük gibi.
Gel lan. Ana. <laughs>
Ohohoho.
Ne yaptım lan ben? O neydi? <laughs> Yanlışlıkla canavarı tuttum.
Al.
Hadi gel gidelim. Gel.
Ömer şunu almamız gerekiyor. Ya da boş ver seni alayım. Ben niye geldim?
Hadi bay bay.
<laughs>
<laughs> Ben de hep başkasını atıyorum. Aha.
Oo.
Boss.
Tamam.
Ben bunu yenme yöntemini buldum. Ben bunda bir tane bug yaptım. Bir dakika. At beni şimdi. Ya atmıyor bu ya.
Tamam Ömer ya.
Allah.
Ömer senin yüzünden.
Ben burada...
<laughs>
Hey.
Ama onu ben çekeceğim.
Ali.
Tamam.
Lan. Ne oldu?
Ana. Oha.
Ana.
Oha.
Öldük. Bu neydi?
Hayatımda gördüğüm en saçma şeydi.
Ana.
Neyse bura bölümün sonuydu.
Evet.
Kesebilirsin zaten Ömer.
Çık
Arkadaşlar bir sorun var. Oyun o artık açılmıyor. Yani bir dahaki de illaki açılacak da. Biz şu anda oyunu açamadık. Bir bölümlük video oldu. Evet, biraz kısa oldu ama her neyse.
Olsun.
Diğer videoda, diğer bölümlerde gelecek. Neyse, şimdilik bir bölüm oldu.
Yani bu da o kadar da hızlı olmadı ama olsun.
Neyse.
Görüşürüz. Bye bye. Yeah, sürüm dürüm. Sürüm dansı.